Bana böyle bir dağı göstersen eline. Bana doğru bak.
Hı?
Yok, elin o tarafta olsun, bana doğru bak.
He tamam.
Sen sigara kullanıyor musun?
Ben kullanayım da ben tütün kullanıyorum.
Al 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 al.
Yok konuşmam ben.
Al al.
Vallahi.
Orada kaç tane ev gitti?
Evet. Sağ ol. He.
Ha, o.
İki çocuğu bir hanımı bir de kendi işte dördü bir öldü. O da buradan şey kaydetmiyor. Gideceğim işte ameliyat için yani.
Urfa, yarın mı gideceğim?
He.
İyi, Allah şifa versin inşallah abi.
Sağ olasın. Deprem gecesi ne olduğunu bilemedik ki ya. Deprem gecesi karanlıktan kıyamet koptu zaten ya. Karanlıktan her taraf gümbürtüden, patırtıdan bomba patlama gibi. Her taraf patladı. Biz bunları hep sabah gördük, daha geri gece göremedik. Akbaba dedikleri kartallar var ya büyük. Onların mağaraları vardı yıkıldığı, ne bileyim işte. O diplerinde mağaralar vardı yıkıldığı. Geniş yıkılmış ya böyle.
He.
Onun şeyler şu batı, bu beyaz yerde şey vardı.
Bu deprem gecesi sabaha kadar bu dağlar ağladı. Bir deprem oldu, her taraf yani bakılmayacak bir hale geldi yani.
Yıkıldı tamamen.
Tamamen çöktü, tamamen yıkıldı.
Ya abi ya yatmak bize yetiyor abi. Yoruyor diyor.